Merhaba, ben İsmail. Clash of Clans'ta kırk yedinci seviyeye devam ediyoruz. Evet, ne yaptık? Barbar Kralı yükseltiyoruz. Şu an kara iksire müthiş bir şekilde yüklenmiş durumdayım. sekizinci seviyede gönderdik dokuzuncu seviyeye. Evet, ne yaptık? Ufak tefek yükseltmelerimiz oldu. Kale duvarlarımızı yükselttik. Evet, şurada iksir depolarımız ve altın depolarımızı maxlamaya yaklaştık. Evet, şurada sekizinci seviye, diğerleri on birinci seviye. İksir depolarım aynı şekilde. Evet, burası belediye binası dokuz olmaya aday. dokuz olmaya aday. Yavaş yavaş dokuzuncu seviye olacağız. Karşı tarafta ne yaptık? Karşı tarafta pek fazla bir güncelleştirme olmadı. Şöyle bir yükseltmelerimi görüyorsunuz. Şu an için Okçu Kraliçeyi birazcık yükseltiyorum. Evet. Taş madenini bir yükselttim. Saat kulemizi bir yükselttik ve diğer ufak tefek yükseltmelerimizi yaptık. Evet, kış teması geldi gördüğünüz gibi ve görünüm olarak şöyle bir yılbaşı kralı geldi. Evet. bin beş yüz elmasa. Şu an için elmas seviyemiz dokuz yüz yirmi beş. bin seviyeye çok az kaldı. Evet, iki adet hızlı maçımızı yapalım. Evet, bu yüksek bir arkadaş. Bunu geçiyoruz. Malzemesi de eksik. Yani gördüğünüz gibi bayağı bir kale çalışmış arkadaş. Yüksek seviyeler geliyor niyeyse. Hmm. Dağınık bir düzen. dokuz yüz kara iksiri var. Bakalım. Hepsini bir yerde toplamış burada. Başka var mı? Şöyle bir bakıyorum. Şurada bir büyücü var. Şurada bir havan var. Başka görünen bir şey yok gibi görünüyor. Şimdi bize tehlike oluşturabilecek. Şu kısım iki tane var. Şöyle yapalım. bir, iki, üç diyeyim. bir, iki, üç diyeyim. bir, iki, üç diyeyim. Şöyle pek fazla beklememek adına. Şuraya da şöyle bir, gerçi bitmiş. Şöyle yapalım. bir, iki, üç diyelim. Bunu da buraya gönderelim. Şimdi buna ne yapacağız? Mecburen şöyle Barbar Kralı da alacak şekilde. Hepsi Barbar Kral'a gitti. Abi Barbar Kral'dan bir kurtulun. Ama Okçu Kraliçe de varmış. Biraz tehlikeli oldu ama. Şuradan ben bir kara iksirimi alayım. Çünkü kara iksir biriktiriyoruz. Evet, şimdi barbarlar oraya giderse gayet güzel olur. Şimdi okçu kraliçe geldi oraya. Kötü oldu. Şimdi dora-, duvar görevi için de şöyle bir Duvarları kıralım. Duvar görevi yapmış olalım. İşte okçu kraliçe bizi tehlikeye soktu. Büyücüler bir şey yapar mı acaba? Büyücüler hadi. Okçu kraliçeyi aldılar. Evet. Şu havanı da alın. Şu havanı da git. Havana gidin. Havanı bitirdik. Evet, güzel. Her halükarda üç yıldız aldık. Yani güzel maçtı. Adam üç tane dört tane havanı buraya koymuş. Bir tane buraya koymuş. Şu duvarlarla beslemiş olsaydı bitmiştik yani. Şu an zaten ucu ucuna bitirdik. Gördüğünüz gibi kış teması arkadaşlar çok güzel durmuş. Evet. Hızlı bir şekilde bir maç daha atıyorum. bin üç yüz kara iksir var. Şimdi şurayı kırsak. Şu biraz içte kalıyor. Burada içte kalıyor. bin üç yüz altın da güzel ama şu tarafta sakin. Bu taraftan da alsak ne olur? Şöyle bir bomba gönderelim. Burada gizli Tesla var muhtemelen diyecektim. Evet. Şöyle şurayı bir kıralım. Şöyle bir bu taraftan bir giriş yapalım bakalım. Şöyle iki tane daha attım ama bombacı. Şimdi bu tehlike oluşturdu bize. Ya hiç girmeyecektik ya da şuradan dalar mıyız? Şöyle. Şöyle yapalım. Şurayı da şöyle alalım. O çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Havan iyi ki değmedi. Şuradan kara iksiri alayım. Başka bir şey istemiyorum zaten. Evet, kara iksiri alıyoruz şu an. Evet, büyücülerle almış olduk. Bir kaldı. Yani yıldızla derdim yok artık. Kara iksir topluyorum. Barbar Kral Max olsa da belediye binasını yükselteceğim. Çünkü Kahramanlar kitabını almak istiyorum bir sonrakinde. Duruma göre bırakacağım. Belki en sona bırakırım belediye binası yükseltmeyi.
Evet, havan kalmadı. Büyücülerim var. Karşı tarafta bir barbar kral var. Havan burada bize tehlike birazcık. İyi kaçtılar. İyi kaçtılar. Barbar kral alın. Alın abi. Çok az kaldı. Çok iyi. Hani şu havanın şuna bir şey yapamaması çok iyi. <laughs> Bu iyi oldu. Ama üç yıldız gelmeyecek şurada çünkü büyücü var. Bu büyücü çok kuvvetli. Evet. Bunu duvarı parçalayabilirlerse belki. Ya da büyücüyle. Hadi büyücü. Hadi. Evet, işte bu ya. Zaman yeterli aslında. Evet, güzel yerden kırdılar. <laughs> Yani şu büyük taşa oyalansalardı çok zor olurdu. Güzel bir iki galibiyet oldu benim için. Durumlar bu şekilde. kırk yedinci seviye devam ediyoruz.